Romun başında ne yapıyorum? Bizim bir asırlık ağacımız var burada. Zeytin ağacımız var. 200 yaşında rahat var arkadaşlar. Çok da yüksekten aşılamışlar bunu Delice'deyken. Ondan yerden ulaşamıyoruz. Romun başından baktı ulaşalım diye. Benim dedem hatırlamıyormuş arkadaşlar bu ağacın ne zaman dikildiğini. Bu ağaç yine o zamandan da böyle büyükmüşmüş. Benim dedemden büyükmüşmüş. Belki onun dedesinden dikildi belki de. Ve bu kadar yüksek aşılamasının da sebebi buralar eskiden develer, danalar, inekler böyle salıyorlarmış bu yerlere. Bunlar rahat rahat böyle onun bahçesi, bunun bahçesi içinde böyle herkes herkesin bahçesinde yayılıyormuş hayvanlar. Akşamleyin de eve gidiyorlarmış. Bu sefer de bunu yemesin diye, aşıyı yemesin diye ta en yukarıdan aşılamışlar. Nasıl çıkmışlar da aşılamışlar bilmiyorum. Devenin başından mı aşılamışlar bilmiyorum. Çok yüksek aşılamışlar bunu arkadaşlar. Ondan bu ağacın bak beli de bu daha da aşağı iniyor yani. Ta buraya kadar bile yeni yeri aşağı iniyor. Bu ağacı da biz de romun üzerine yapıyoruz yani. Ne yapacağız? Hadi bakalım bismillah. Ağacı bitirdik. Bayağı bir uzun aşılamışlar ya. Dallarını temizleme işimiz başladı. Çınar bile bugün çalışıyor.
Sonuna kadar değil.
Değil mi? Öğle yemeğini yedik. Şimdi yine öğleden sonra devam ediyoruz.
Şimdi de güzel iri zeytinlerden yemeklik zeytinimizi seçiyoruz.
Bunları ne yapacağız? Kırma mı, çizme mi? Çizik mi?
Kırma, çizik yapabiliriz. Ben kırmayı çok yaptım. Şimdi çizik yapacağım gari.
Yeşillerini ne yapacağız?
Onları dileceğiz.
Çizeceğiz. Siyahını da çizeceğiz. Siyah bastırma mı yapacağız?
Ha, siyahları siyah bastırma yapacağız.
Bastırma zeytin. Taşın altında bastıracak böyle.
Aynen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çuval bir de yemeklik zeytinimiz var. Bugünkü işimiz bitti.